Merhaba değerli dostlar. The Darkness ikinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz hızlıca. En son restoranda saldırıya uğramıştık. Uzun süren, e, uzun yıllar sonrasında, uzun bir sürenin ardından yeniden bize yeminimizi bozdurdular ve içimizdeki karanlık gücü ortaya çıkarttırdılar. Zaten bizim karanlık güç uzun bir süredir direniyordu çıkmak için, bizi yoldan çıkarmaya çalışıyordu. Fırsatını bulunca ortaya çıktı. Çıkmak zorundaydı çünkü ölüm döşeğindeydik. Bacağımız neredeyse paramparça olmuştu, yürüyemiyorduk ve tam ölmek üzereyken kolları ortaya çıkardık yeniden hayata tutunmak için ve karanlık ile kucaklaştık. Evet, ışık da karanlık korkuyor, geri çekiliyordu. Hemen ışığı dağıtalım. Nereye gittin lan? From the light. İşte şu diyaloglar çok güzel. Ee, Darkness'ın bizimle sürekli konuşması. Lan her yerde ışık var, bu ne? Beyler bir durun ama şu an hiç adil savaşmıyoruz. Bekleyin. Hiç adil savaşmıyoruz şu an. Feed me their hearts.
Take whatever you want, as long as I get some answers.
İstediğini al dedi. <laughs> Bana biraz kalp bul dedikten sonra istediğini al, ben cevabı bulana kadar. Al ulan al, bütün kalpler senindir. Ya arkadaş. Mermi kalmadı ışığa sıkmaktan.
You think you can take me down? Who the hell sent you?
Yesene lan kalbini, neden yemedi? Of, çok kötü olmalı. Vallahi üzüldüm yani. Kalp yemiyor şu an, neden acaba? Kalbi mi yok adamın acaba? Harikasın sen oyun, harikasın. Oy, headshot. Beynini dağıttık. Bu oyunda pompalıyı kullanmak için sabırsızlanıyordum. İşte geldi. Durun lan, ışık var. Dur.
Haydi monkey gidelim. Şunu alalım. Aa, pardon, alma değilmiş. Satın alma yeriymiş. Bakalım neler var. Ground pound, yani zeminde eziyoruz. Bunu alamıyor muyuz ya? Ha, önce bunu almam lazım. Demonic Lift, tamam. Adamları havaya fırlatıyoruz. Alalım. Bu güzel hareketti. Bunu hatırlıyorum. Eight be. Pompalıdaki güzelliğe bakar mısınız? Lan bu tren bana mı geliyor? Oy. Allah'tan son anda dikkat ettim. Evet, biraz soluktan alalım. Tabancamızı alalım. Mermi yok ki. Ne yapacağız? O zaman dalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Gençler geldim geldim. Tasalanmayın. Of of of. Şu an kol titreşim de çok güzel. Yani yakışıyor mu arkadan sıkmak ha? Bakın ben size özel güçlerimi, özel kollarımı kullanmıyorum. Siz bana arkadan sıkıyorsunuz. Hiç hoş değil. Tabanca lazım, tabanca. Exit. Buradan mı çıkıyoruz acaba? Yok. Over there monkey. Buradan. Yakala şunu hadi. Ha, önce stun yapacağız. What the... Lan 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 atla atla atla. Oh, ucuz yırttık. Gerçi ben bu güçlerle bir tren çarpmasına bir şey olmaz bana herhalde diye düşünüyorum. Evet, tren sağ olsun yolumuzu açtı. Let's go monkey. Oo, şu ölü şeylere bak. Vallahi bayağı bayağı ölüler. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ulan hala kill them falan diyorsunuz ya. Başka işiniz mi yok oğlum? Omuzlarındakini görmüyorsunuz mu? Ben olsam uçmuştum şu an yani korkudan.
Aa, mermi bitti. Of ya, oyunun gerçekten vuruş hissi efsane. Eight, eight, eight. İkiye böldük adamı. Size daha önce kasap olduğumu söylemiş miydim? Sen gel bakalım. <laughs> Head whip. Kafayı kopardık. Kalpleri yiyelim. Ne oluyor lan? Kendine gel. Buradan gidiyoruz. Aa, Jenny.
Dance with me, Jackie.
Lan Jenny. Ah. No. Hayır. Ev sahibi ölmeyecek dedi. Yani ev sahibi dediği bizim vücudumuz. Gene kurtardı bizi kesin karanlık. Ama evet.
Where the hell am I?
Hayal görüyoruz şimdi. Neredeyim ben? Johnny ile konuş.
Johnny?
Johnny?
Johnny fucking Powell.
Johnny Powell.
What are you doing here?
Burada ne yapıyorsun?
And where the hell are we?
Ve neredeyiz biz?
You let stupid stuff get in your head, then it gets all jumbled and weird.
Aklına aptalca şeyler getiriyorsun. Sonra millet kafa yediğini düşünüyor. Gel beni bul Jackie. Adım Garavel, gel beni bul. Ne yapıyorsun lan?
Hello.
Tony?
Tony, Tony, what happened? Did you find the guys who hit us at the restaurant?
Tony ne oldu? Restoranda bize saldıranları buldunuz mu?
Sometimes I can't tell the difference between fruit and a vegetable.
<laughs> Adam kafayı yemiş. Bazen sebzeyle meyve arasındaki farkı söyle anlayamıyorum.
Jesus Christ, what is this place?
Aman tanrım. Burası da neresi?
I gotta get out of here.
Buradan çıkmam lazım. Ne oluyor be? Ee, ne yapıyorsun lan? Sen ölüm getirensin. Harika bir ses tonu gerçekten. Yani bunu
Fuck was that?
bu Darkness, yani içimizdeki karanlık gücü seslendiren eleman kimse harika seslendirmiş. Gerçekten.
Jackie, over here!
Geldim Tony.
Jesus Christ, Jackie, we thought you was dead.
Jack'i öldüğünü düşündük.
What happened back
O ne oldu orada?
I, uh...
Ben ee, işleri hallettim her zamanki gibi.
I handled things, like I always do. What the hell's going on, Tony?
Ne oluyor Tony? Neler oluyor?
there? Hell if I know, boss.
Keş, nereden bileyim patron?
Look, we gotta get out of here.
Buradan gitmemiz lazım.
You go in your limo, and I'll go ride in the car with Vinny. He busted up a couple of ribs, but he's gonna be fine.
Limuzuna bir ve ben arkadan Vinny ile geliyorum. Birkaç kemiği nane yemiş dedi galiba. Kaçırdım altyazıyı.
The first time you use the darkness, it scares you.
Karanlığı ilk kullandığında seni korkutur. Ama bir kere tadına bakarsınız,
Once you've tasted it, you can't stop.
asla duramazsınız.
That's all you think about.
Düşündüğünüz tek şey bu olur. Karanlık.
Like I said, it consumes you.
Dediğim gibi sizi tüketir.
Every second of every day for the last two fucking years, I kept myself in check.
Her saniye Oo.
Gritted my teeth and kept it buried.
Kendimi kontrolde tuttum diyor sürekli. Ve içimde gömdüm ama artık geri geldi.
Now it's back. And I can feel what it's doing to me.
Ve bana ne yaptığını hissedebiliyorum.
So, uh, I guess setting you up with the twins didn't go so good, huh?
Yeah, no shit. I'm glad you're all right, Vin.
İkizlerle iyi gitmedi.
Now can you tell me what the fuck just happened?
İyi olduğuna sevindim ben.
I don't know.
Bana ne olduğunu söyleyebilecek misiniz artık?
I saw some weird-looking guy had a limp. It was crazy. Like, one minute he's there, the next minute the guy just fucking disappears. I don't know.
Oo, adam gördüm kayboldu hemen.
I must have hit my head or something. Look, anyways, Jimmy says he's got a lead on the crew that hit us.
Özel güçlü biridir büyük ihtimalle ya.
Good.
Bizim gibi.
Now find Jimmy. Tell him to meet me in my office. I'm gonna head upstairs.
Jimmy'yi bul.
Yeah, sure.
Ofisime gel. Ben üst kattayım.
Whatever you need, Jackie.
Ne ihtiyacın olursa bana Jackie diye hitap etme. Ben boss de bana, tamam mı? Vinny. Kırmayayım kemiğini. Vinny. Kırmayayım kemiğini. Güzel oldu.
Oh, yeah.
Housekeeper.
You don't get it. You'll never get it.
Hello.
Güzel güzel.
On the water, on my boat.
Çalışırken tam memnuniyet istiyorum.
Just kick back. Ain't getting any younger.
Yüzünüzde görmek istiyorum.
About time I take it easy.
Güzel. Aferin, devam. Kayıt kontrol. Kayıttayız. Tamam.
Be careful, sir.
Gençler, muhabbetin son olsun. E, son olsun. İçimden geldi ya herhalde. İnşallah öldürürüm sizi. Bilardo masası.
I don't know. It just don't seem right. I think the guy's fucking nuts. You think the boss is a nut job?
Kafayı yemiş diyor. Aha.
What, you don't?
Hakkımda düzgün konuşun lan. Şşş, alo. Kafayı yemedim ben. Ne oluyor? Pardon?
What'd you say? Oh, hey, Jackie.
Ne dedin?
Looking good, boss.
İyi görünüyorsun patron.
Jackie, uh, let us know what you need, okay?
İhtiyacın olan neyse bize söyle. Ya siz var ya lan, şu birlikte yürüdüğüm yol arkadaşlarınıza bakar mısınız? Allah belanızı versin.
Kiss ass.
Shut up, Cheese Dick.
İnşallah bana demediniz onu. Neyse. Patron olarak böyle ipleri elime almam lazım ama
Jackie.
yapacak bir şey yok.
Go with God.
Tanrı seninle olsun. Şu an karakterim şaka maka bildiğin Tanrı gibi zaten. Lan buraları da bırakıp milletin peşinde koşturuyoruz ya. Işığı yak. Pardon, mumu yak. Lan Jenny. Ah Jenny, beni bırakıp gittin.
I saw you again today. In the alley.
Seni bugün caddede gene gördüm.
Down on the tracks.
Raylarda da gördüm.
I still see you.
Hala görüyorum. Gittim her yerde.
Everywhere I go.
Sen gittin ya. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil be Jenny.
You torture yourself with her memory, Jackie.
Onun anısıyla kendini işkence ediyorsun. Aa, Sarah teyze.
Jenny would never have wanted this.
Bunu istemezdi Jenny.
It scares me that you're so much like your father, Carlo. He could never let things go.
Baban Carlo gibisin diyor.
Aunt Sarah, I'm fine. How many times I gotta tell you?
İyiyim. Kaç kere söylemek zorundayım sana?
You're a terrible liar, Jackie.
Berbat bir yalancısın Jackie.
Sometimes, sometimes I, I think I see her.
Bazen onu gördüm düşünüyorum.
And it's like, it's like she's not gone.
Sanki hiç gitmemiş gibi.
But she is gone, Jackie.
Ama gitti Jackie.
You buried Jenny years ago.
Yıllar önce Jenny'yi gömdün.
I know, I know.
Biliyorum, biliyorum.
Listen, Aunt Sarah, thanks for looking out for me, but I'm okay, all right?
Ben de ilgilendiğin için sağ ol ama iyiyim, tamam mı?
Just got a lot on my mind right now is all.
Kafamda şu an kafam çok dolu.
Fine. You ever get the balls to actually talk about all this, come see me in my room.
Eğer bir gün cesaretin olursa diyor bunları konuşmak için bana uğra diyor. İyiyim ya, sıkıntı yok.
Quit busting my balls, all right?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Sen önce kendine bak, yürüyemiyorsun ya. Bırak beni. Bak. <laughs> Kadın o kadar iyilik yapıyor, arkasından laf söylüyoruz. Bir duş alalım ya. Turn and tap, musluğu aç. Tamam, kapatma seçeneği gelsin. İsraf olmasın. Yani bu malikane bedavadan para kazanmıyor. Mate, karizmayım ha. Muhtemelen ya yirmi bir ya da yirmi üç yaşındayım şu an. Hop hop. Altın musluk. Neyse, burada çatışma çıkmasın. Altın kapılarımız kan olmasın sonra.
Thank Christ you got it back, you know?
What do you mean?
İyi ki geri geldi.
You heard the expression, mess with the bull and you get the horns? <laughs> Well, mess with Jackie and you get those two things of his. I'll take those things over horns any day. I mean, over the whole family so fast.
Konuşun konuşun. Anlatın, seversiniz yalanı. Hey Vinny.
Hey, boss. So what's what?
I want you to go find somebody for me.
Sana bir işim var. Johnny Powell'ı bul.
Johnny Powell. Lives down by the Queensboro Bridge.
Queensboro Bridge'de yaşıyor.
You find him and bring him back here.
Johnny Powell. Ain't that the guy that used to help you out with that thing of yours?
Bul ve getir.
He was a weird fuck.
Hmm. Aa, Johnny Powell bana yardım etmiş şu karanlık
What happened to that guy anyway?
It don't matter.
zımbırtılarla alakalı.
I need him back.
Ona ihtiyacım var.
Go bring him by for a visit. And hey, you don't have to be nice to him.
İyi davranmak zorunda değilsin o diyor yani.
Whatever you say, boss. Uh, the new guys go get him.
Ne yap ne et getir diyor kısaca.
Oh, hey, uh, Jimmy's waiting for you in your office.
Jimmy seni ofiste bekliyor.
He's got a lead on the guys who hit us tonight.
Oo, bize bugün vuran, bize saldıranlarla alakalı
Thanks, Vinny.
Anytime, boss.
ipucusu, ipucusu varmış.
Let me know if you need anything else.
Jimmy adamım, en sevdiğim adam. İşte adam çalışıyor. Bana böyle gelin, bana bu haberlerle gelin.
Jackie, good to see you in one piece, kid.
Jackie. Seni tek parça halinde görmek güzel evlat.
Vinny says you got information for me.
Bilgi varmış.
This thing at the restaurant. I just heard from Emilio Capizzi.
Aa, Emilio Capese'den duydum.
Hours later, someone torched our warehouse down at the docks, and Vinny tells me two of our boys got clipped outside of Gino's Deli tonight.
Aha, rıhtımdaki depolarımızı yakmışlar.
Somebody's making a play.
Whoever did this to us is dead.
Birileri bir şeyler karıştırıyor.
You hear me, Jimmy?
There's the Jackie Estacado I know.
Bunu yapanlar bizim ölmemizi istiyor. İşte tanıdığım Jackie Estacado.
Vinny told me you got that thing of yours back tonight. It's about fucking time.
Hı. Kanat, kollar geri gelmiş.
All right, all right. Just tell me what you know already.
Herkes biliyor maşallah bizi.
The waiter recognized one of the guys who came into the restaurant tonight.
Hmm, restorana gelen birini tanıyormuş garson.
Some guy named Swifty.
Oh, Swifty.
Swifty adında biri.
Yeah, I know that prick.
O şerefsizi biliyorum.
He left as soon as I got there. Yeah, I never actually met him before, but I'm definitely looking forward to meeting him now.
Ha, gider, ben gelir gelmez oradan gitti. Ayrıldı yani.
I had Vinny get some of the boys together.
Ha, şimdi o, kesinlikle onunla görüşmek istiyorum şu an.
Let us know when you're ready to go and kick some righteous ass.
Gidelim biraz kıç tekmeleyelim. Hadi Vinny, işimiz var.
Jackie, give me a shout when you're ready to...
I'm ready bro. Let's go.
Hey, Jackie. What say we go pay this asshole Swifty a visit?
Let's go.
Let's go crack some skulls.
Hadi gidip biraz dağıtalım ortalığı.
Attaboy, boss. Let's head down.
Yalnız diyalog şöyle. Bunlar benden yaşlı olduğu halde e, bana hem patron diyorlar hem Jackie diyorlar hem de boy diyorlar yeri gelince.
Well, here we go.
Yani saygı ve sevgi bir arada şu anda.
Wanna know something funny? When I was a kid, the dark used to scare the shit right out of me.
Baya baya sayıp seviyorlar beni. Küçükken karanlık beni korkuturdu.
I always felt like there was something out there, in the shadows, just waiting.
Hep orada bir şey var gibi düşünürdüm. Karanlıkların gölgelerde beni beklediğini düşünürdüm.
And Sarah always said I was a smart kid. She tried to tell me, Jackie, either you control your fears or they'll control you.
Akıllı bir çocuk olduğumu söylemişti Sarah teyze. K- Jackie, korkularını e, ya korkularını kontrol edersin ya da onlar seni kontrol eder.
And I tried to control them, believe me. I tried. But every night, there I was, hiding under the sheets, trying to convince myself that whatever was out there wasn't real.
Ama her gece oradaydım. Hı. Orada ne varsa gerçek olmadığını kendime inandırmaya çalışıyordum.
Thank God I outgrew that shit, huh?
Büyüdük artık Jackie, yani bunlara takılma. Şu an karanlığı sen yönetiyorsun. Speak to Jimmy. Jimmy ile konuş.
Yo, Jackie, you want to give me a hand here?
Hey, Jackie, you ready to do your thing?
Dag says I'm not supposed to lift anything heavy.
Yeah.
Just point me in the right direction, Jimmy.
Hazırım.
Swifty was at the restaurant just before it all went down. He runs an executive poker game and a pool hall up around this corner.
Ortalık karışmadan önce Swift oradaydı. Tamam.
Follow me.
Uf. Şu an poker oyunu döndürüyormuş.
This is Swifty's neighborhood, Jackie.
Kolpaçino baskın sahnesi.
You don't got a lot of friends around here. And those guys in there with Swifty? They ain't exactly the friendly types either.
Good.
Başlayalım artık.
Because I ain't exactly in a friendly mood.
Güzel.
Tell Vinny and the boys to seal off the exits.
Hiç arkadaş yanlısı modda da değilim zaten.
Nobody leaves here alive until I get some answers.
Kimse buraya canlı, kimse buradan canlı ayrılmayacak.
Attaboy, Jackie.
Ta ki cevapları bulana kadar.
Here he is.
İşte Jackie.
Oh, hey, hiya, Jack.
Aradığımız Jackie döndü.
Those are some nice shoes.
Kiss ass.
Jackie is back in town. Bunları alalım ya. Kollar, siz de hoş geldiniz.
Neyse biraz biriktirelim, hemen almayalım. Ne yapıyorsunuz lan? Size ha, sopaya karşı tamam, ben de ben de kolumu kullanacağım. Yani siz sopa kullanıyorsunuz. Aa, silah girdi işin içine. İşin rengi değişir hacı. Al sana. Evet, aksiyon başladı. Ne haber hacı? Bu da neyin nesi, canavar mı? Bak. Alındım. Gücendim, bana öyle canavar diyorsunuz. Evet. Ne yapıyorsun lan? Ya oğlum sen de neyin derdindesin ya? <laughs> Var mı daha isteyen? Neyse şunu alalım. Şimdi ıstakayla geliyorum ulan, hazır olun.
He took out our guys. He took them all out.
Aa, ne haber Swifty? Huu, harika harika. Oğlum mermi verin, mermi. Yes, geldim. Ne oldu? Ne oldu ha? Lan fazla gittik değil mi? Gençler kusura bakmayın yani. Mermi bitti, yoksa bu kadar dağıtmazdım size. Lan deminden beri beni tarıyorsunuz, yok mu güzel bir silah? Lan dolu tabancaya attık iyi mi ya? Neyse iki tane Uzi ile oynayalım biraz. Max Payne gibi dolaşalım ortalıkta. Biraz daha biriksin. Adamı astık ya lan. Estacado. Sen niye gaza geldin ki bu kadar? Yani yakışmıyor. Nereye gitti lan o? <laughs> Var mı? Boris'ten. Buyurun. Güzel.
O değil de ee, aynı bu tarzda çatışması çok keyifli olan Bulletstorm diye bir oyun vardı. Onu da oynayacağım büyük ihtimalle. Aynı keyfi ver- vermesi için. O da çok keyifli bir oyundu. Jimmy, Swifty bekle, geliyorum. Aa, sinematik giriyor galiba. Evet, şu an oyun gayet güzel gitse de değerli dostlar durdurmam lazım çünkü birazdan canlı dersim başlıyor. Bir sonraki videoda, video için ben aşırı sabırsızım bu oyunu. Yani bir oturuşta bitirebilirim, öyle diyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.